Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim var.
Ben de varım.
Sen yoksun.
Ben de varım.
Arkadaşlar hatalık.
Arkadaşlar bugün arabamızı satmaya çalışacağız.
Sağa dön, sağa dönsene.
Orada mı?
Evet, oradan gideceğiz. Sağa döneceğiz. Ben de
Evet arkadaşlar, acaba ne zaman birlikte konuşacağız?
Konuşuyor. Nerede? Şimdi.
Arkadaşlar bana abone olun.
Osman nerede?
Bilal'in bok gibi alınışı var.
Hadi Osman söyle ya sen de.
Bilal
Ya bırak bırak. Konuma bakınca görünüyor. Buraya gideceğim. Buraya.
Arkadaşlar.
Dur ben sana koruyayım.
Tamam.
Arkadaşlar bizim ayrı ayrı bir hesabımız var, tamam mı?
İşte oraya git.
Kendisi ne yapıyor söyleyeyim.
Şimdi gitsin.
Kendisi abimin kaynanası.
Abimin kaynanası.
Ömer sus ya.
Benim de kaynanam arkadaşlar.
Şaka yapıyor, şaka yapıyor.
Çünkü ben abimle kardeşim biliyorsunuz gibi.
Arkadaşlar.
Kuzenimle bir oda çıkarken de paylaşmıştık.
Şakacı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bilal'in
Bu da diğer kuzenim.
Susar mısınız?
Bilal'in bir tane kaynası var. Diyor ki Bilal. Elektriği çekelim. Aşık olurum.
Ya buradan buradan. Yanlış yere sokmuşum konuyu.
Kaynanası.
Arkadaşlar bunları hiç dinlemeyin. Hiç dinlemeyin.
Arkadaşlar o benim teyzemdir.
Siz beni dinleyin.
O benim abim değil. O benim kaynanam.
Ya bu ne anlatıyor ya?
Bu da beni hakaret etti. Artık kaynanammış.
Satıyor beni ya. Satıyor satıyor ya.
80 bin lira.
Sat arabanı. Arabanı 300 bine sat.
Yakaladım öyle.
Değeri 300 bin galiba.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum. Kapıdan Pislik.
Yakalayamadım.
200 bine satacağım.
300 300 lira.
Ya çık oha!
Yuh.
Arkadaşlar.
Şanssızlık arkadaşlar.
Oha. Ya
Araba nasıl çok tezdi lan seni?
evet lan. Oğlum araba ben dünyanın aşağısına düştüm.
Ya. Araba nasıl çarpıyor ya?
Pasta nerede ya?
Hayır. Pasta var ya getirdik. Araba pasta değil ki.
Oğlum.
Galiba bir Bilal Kur'an'a geçti diye getirmiştir. Dur ben. Arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun ya?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bak böyle yaparsanız videoyu kapatacağım.
Arkadaşlar şu Bilal abi varlığında benim abim değil.
Ya
O da benim teyzem.
Bir tane Osmanlı şeyim benim. Ay kurbanım benim Osmanlı. O benim
Şey.
Ve arkadaşlar hiçbirini dinlemiyorsunuz.
Ya videoda
Hiçbirini dinlemeyin. Bunların ağızları tutmuş.
Arkadaşlar o zaman benim teyzemi de dinlemeyin.
Ya. Ya yeter ya.
Benim
Kapat şunu.
kaynanamı dinlemeyin.
Böyle siz böyle devam ederseniz ben videoyu kapatacağım. Oğlum ya arkadaşlar şu an gülmekten ölüyordur. Şu an değil aslında.
Arkadaşlar şu an gülmekten ölüyordu.
<laughs>
Bence de.
Allah Allah rahmet eylesin arkadaşlar.
BBB yaz kandıralım.
Hadi.
Ya şimdi çabuk.
Çabuk yazıyor lan.
Ne çabuk anlamadım. Arkadaşlar.
Oğlum videodayım lan.
Aslında şu Bilal'in adı Gamze. Arkadaşlar altında şu Bilal abim. Bilal teyzemin adı Gamze.
Arkadaşlar videoyu
Bu hediyesi var.
Arkadaşlar.
Roblox açılmış mı?
Yalan.
Arkadaşlar bir dakika beni bekleyin.
Ama
Evet arkadaşlar videoyu devam ediyoruz.
Bir kaynanam geldi. <laughs> Kaynanam yanına geldi. Kaynana kaynana.
Ya Hamza!
Kocamla kocam.
Ya oğlum bak böyle yaparsanız vallahi döverim ben sizi.
Bilelim ne bilelim.
Arkadaşlar Bilal abi bize bana az geçirelim dedi.
Bilelim ne bilelim. Bilelim ne bilelim. Bilelim ne bilelim. Bilelim ne bilelim. Bilelim ne bilelim.
Kocamla kocam. Kocamla kocam.
Sakın sakın. Dikkat edin.
Kocamla kocam.
Soymasın sizi.
Paşamla paşam.
Dikkat edin. Soyan o.
Gözümün bebeği, aşkımın bebeği.
Dikkat edin. Soymasın sizi.
Kocamla kocam. Paşamla paşam. Gözümün
Yıldızı o senin paşan.
gözümün değil, gözümün direği ağzına parmak ye. 50 bin dolar.
Evet arkadaşlar arabamızı satın aldılar.
Ne? Arabasını satın almışlar lan.
Kaç bin lira?
50 bin dolar.
50 bin lira mısın sen? Dolandırmışlar seni. O araba 500 bin.
50 bin. 50 bin.
50 bine mi? O arabayı alsan 500 bin alırsın. Doğrusun sen.
Arabayı kaç aldın lan? Kepçe kulak. Kepçe.
Kepçe kulak.
Kepçe domates.
Arkadaşlar yarışa girdik.
Arkadaşlar şu Bilal abi aslında kepçe kulak. <laughs>
Oğlum bu beni nasıl geçiyor?
Bana da böyle ısrar orandı.
Oğlum git Osman ya. Ağzım kokuyor.
Ya sapık.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Oh be yemeği. Adam dönüyor.
Ben koku
Kaynana düzgün oynaman lazım.
Arabayı aldılar benden. Araba benim değil.
Bu araba kimin? Çaldın mı?
Şimdi hayır. Satın aldılar.
Neden 50 bine sattın delisin?
Yo, 50 bine satmadım mal.
Kaç lira sattın? Kaç lira sattın ya?
200 bin.
500 bine satsaydın keşke.
Ya oğlum git ya, alamazlardı ki.
Bebek zaten.
Bu arabanın değeri o.
Oo.
Onlar ucuzcu zaten.
Ben bırakıyorum arabayı. Sahibi gelip alır.
Bırakmayacaksın. Başkası kapar. Sen oyundan çık. Arabanla çık.
Ay.
Başkası çalarsa.
Benim arabam değil ki. Satın aldılar.
400 bin lira mı oldu?
Oğlum niye bu bana geldi ya? Her sattı.
Çocuk arabayı kiralık.
O şaka mı? O ne?
Ya bırak ya.
Garaj. Garaja gir. Garaja gir. Yo, sende bu mu var?
Evet. Hem de full model.
Kaç bin? Çok altın bile var.
Bilmiyorum. Evet.
Sen o altınları nerede kazandın?
Oldu nasıl kazandı?
Bayağı vardı, ben harcadım onu.
Nasıl kazandın?
Nereden kazandı söyle ya.
Oğlum. Bu hesap benim değil, ben çaldım.
Tamam.
Arkadaşlar siz çaktırmayın. <laughs> Ya bırak lan, bırak lan, ne yapıyorsun?
Yanına atma. Arkadaşlar.
Orospu.
Ya Hamza.
Kaynana küfür etme.
Kaynana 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 kaynana.
Ya bırak.
Arkadaşlar bebeğimiz işte. Bebeğimiz büyüyor.
Bebeğimizi öldürme zamanı.
<laughs> Adam. Ben bebek değilim.
Ya bırak.
Ben bebek değilim.
Yapma.
Ben bebek değilim.
Ya özür dilerim ya. Oğlum bak videodayım, bırak.
Bu videoyu durdurun, kavga var.
Arkadaşlar video bitti. Bilal abiniz kavga çıkardı. Lütfen kanalımıza abone olmayın.
Ya oğlum satın alıyor.
Arkadaşlar arabasını satın aldılar ama çok ucuz satın aldılar. Kendi arabasını 500 bin aldı ama arkadaşlar 200 bine sattı.
Dedi bu çocuk. Yok değil bu çocuk. Deli mi bu çocuk?
Ana buradayım.
Yok deli bu çocuk.
Evet.
O 150 bin alabiliyorsun.
Evet alacağım.
Alacak mı?
Evet.
Ay kurban ey kaynana.
Ben güzel arabayı aldım. Seni döveceğim.
İyisin lan kaynana.
Kaynana. Kaynana.
Oğlum çocuk sapıttı iyice kaynana diyor.
Yük taşıyabilirsin.
Ne yapıyorsun lan?
Değil mi?
Kaynana.
Evet arkadaşlar, yeni arabamızla yeni
İyisin. Ne?
Sana
Yapma yapma.
deneme yapalım.
bir iş göstereyim mi?
Oraya yap ayaklarını.
He?
Çok para kazanabilirsin.
Ayaklarını oraya.
Taksicilik yapmak ister misin?
Buna vur, buna vur. Ayaklarını buna vur.
İstemem.
Ne?
Buna vursana.
İstemem.
Yük taşımak ister misin?
İstemem.
Drone yapmak ister misin?
İstemem.
Hiçbir şey istemiyor musun?
İstemiyorum.
Adamların götüne sokmuş.
Ya artık yeter, artık küfür etmeyin.
Bana ne derim kaynana.
Başlattım gel. Gel.
Kardeşim vahşi.
Kaynana. Kaynana sus ya.
Ya bırak.
Oyun oynuyoruz biz. Ona karşı çok başlıyor lan.
Yanma. Ya arkadaşlar biz denemeye devam edelim.
Burada kavga var. Bunu dur.
Tabii. Arabayı alır almaz kaza yapmazsak olmaz.
Otobüs de yeni yeni ha.
Otobüs mü? Oğlum Ford.
Otobüs değil miydi o yayın? O minibüs müydü?
Caner bu videoyu izle. Senle offroad yaparız.
Caner acaba beni hatırlayacak mı?
He?
Caner izlerse beni hatırlar mı?
Hatırlar.
Bence de.
Bebekler. Bebekliyorum bebek.
Sesinden hatırlar o.
Evet hatırlar Caner. Caner şu an Osman da yanımda.
Abi benim suluğunu bana vur.
Kuzenim olan. Hatırlarsın hani.
Abi benim suluğunu bana vur.
Maç yaptığımız hani.
Abi buradan benim suluğunu bana vur.
O onlar burada mı?
Ona
Onlar burada mı?
Yok burada değiller onlar.
Teyze yapma.
Oğlum suluğumu var, ben su içeceğim.
Arkadaşlar ben... Oğlum offroad'a nasıl gideceğiz ya?
Ben su içeceğim.
Bir drift'i izleyin arkadaşlar. Drift'i izleyin.
Arkadaşlar çarpmasın ama drift atsın. Yürü lan. Hızlı gidiyor ha. Bak bu ciplerin çok hızlı gitmemen lazım.
Geldi böyle.
Neden?
Göbek at göbek. Bana göbek.
Benim 300 başlığı arabam var. Adım o.
Benim adım kafa.
O arabada birileri var oyunda.
Videoyu beğendiniz mi beğenmediniz diye yorumlara yazın. Değil mi Bilal?
Evet videoyu beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz. Ama atmayacaksınız.
Benim gibi yakışıklıyı beğenmişsinizdir. Bu kaynanayı beğenmeyin.
Ya sen
Abone olmayabilirsiniz ama beğendiyseniz beğenin.
aynen yani.
Benim tipim benim tipim.
Araba kırılmış olmalı. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğiz. Şu an cinnet yaşıyoruz.
Elimdeydi bir şey yok.
<laughs>
Daha yemeğim bitmedi.
Evet arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğiz de. Oyun donuyor zaten.
Şimdi biz drift atmak. Oyun olmasaydı devam ettirdik. Neyse. Bir dahaki video. Onlarla çeker.
Oha ben nasıl satmaya çalışıyorum.
Oo bu arabayı istiyorlar. Bakacağım mı Bilal kaç? 350 bin aldık bakalım onlar kaç verecek.
Yok işte.
Bilal dikkat et.
Oo!
Var seni yola geri sokayım mı?
He?
Seni yola geri sokayım mı?
Ben soktum bile.
Biliyorsun. Bakabilir miyim kaç bin lira verecek?
Oo hayır. Hayır.
Hadi.
Furkan kendisini yiyor.
Oğlum Ömer niye düşürüyorsun çocuğu?
Furkan gel. Elimi tut.
Uy burada drift.
Oğlan
Oh be. Evet arkadaşlar drift atmaya çalışıyoruz.
Aa, Furkan. Furkan.
Oğlum bu. Vur. Bir tane bize çıkaracağım
Göbek.
Bye bye.
Göbek. Video çıkıyor.
Oh.
Göbek atsan.
Oo müthiş. Tamam atıyorum.
Evet arkadaşlar, bay bay. Burada bu video burada biter.
Göbek.
Dur.
Kötü mü ye?
Görüşürüz.
Gel
Lan bunu ye.
Öpüyorum sizi.
böyle göbek at. Gel. İn. İn.
Bay bay. Lan.
Oo. Göbek göbek. Hiç ellerini koyma. Ellerini bak böyle.